Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz alan ölçme birimleri. Alan ölçüsünün temel birimi metrekaredir. Bir kenar uzunluğu bir metre olan karenin alanı bir metrekaredir. Alan ölçüsü birimleri kilometre kare, <clears throat> hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre karedir. Bu ölçülerin kısaltılarak yazılışları da bu şekildedir. Bu birimleri birbirine çevirirken indiğimiz her adım için yüz ile çarparız. Yukarı çıktığımız her adım için de yüze böleriz. Örneklerimize bakalım. Metrekareyi desimetre kareye çevirelim. Metrekareyi desimetre kareye çevirirken metrekareden desimetre kareye aşağıya doğru bir adım geliriz. Aşağıya her e, indiğimiz adım için yüz ile çarparız. Yani dört metrekare dört yüz desimetre kareye eşit olur. Kilometre kareyi dekametre kareye çevirelim. Kilometreden dekametre kareye bir, iki adım aşağı ineriz. İndiğimiz her adım için yüz ile çarparız. Yani beş kilometre kare elli bin dekametre kareye eşit olur. Hektometre kareyi desimetre kareye çevirelim. Hektometre kareden desimetre kareye bir, iki, üç adım aşağıya geliriz. Gel, e, indiğimiz her adım için yüz ile çarparız. Yani sıfır nokta beş hektometre kare beş yüz bin desimetre kareye eşit olur. Gelelim diğer örneğimize. Milimetre kareyi desimetre kareye çevirelim. Milimetre kareden desimetre kareye iki adım yukarı çıkarız. Çıktığımız her adım için yüze böleriz. Yani yüz elli bin milimetre kare on beş desimetre kareye eşit olur. Şimdi metre kareyi kilometre kareye çevirelim. Metrekareden kilometre kareye bir, iki, üç adım yukarı çıkarız. Çıktığımız her adım için yüze böleriz. Yani, e, yedi milyon metrekare yedi kilometreye eşit olur. Son olarak desimetre kareyi dekametre kareye çevirelim. Desimetre kareyi de, dekametre kareye çevirirken desimetre kareden dekametre kareye yukarı doğru, e, iki adım yukarı çıkarız. Yani çıktığımız her adım için yüze böldüğümüzde beş bin yedi yüz desimetre kare sıfır tam yüzde elli yedi dekametre kareye eşit olur.
Gelelim diğer örneğimize. Verilen karenin alanını istenilen birim cinsinden bulunuz. Şimdi karenin alanı iki kenarın çarpımıydı. Hemen beş metre ile beş metreyi çarpalım. beş kere beş yirmi beş. Metre ile metreyi çarptığımızda metrekare. Yani yirmi beş metrekare karenin alanını bulmuş olduk. Ama bizden istenen ölçü e, birimi santimetre kare. Hemen yine bakıyoruz burada. Metrekareyi santimetre kareye çevireceğim. Metrekareden santimetre kareye iki adım aşağı iniyoruz. İndiğimiz her adım için yüz ile çarpıyorduk. Bu bir adım için, bu da ikinci adım için. Yani iki yüz elli bin santimetre kare olarak buluruz karenin alanını. Santimetre kare cinsinden istediği için. Gelelim diğer örneğe. Verilen dikdörtgenin alanını istenilen birim cinsinden bulunuz. Hemen dikdörtgenin, e, dikdörtgenimizin alanını bulalım. dört yüz kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı ile buluyorduk, biliyorsunuz. Hemen bulalım. beş kere dört yirmi, kalan sıfırları da ekleyelim şöyle bir. iki yüz bin milimetre kare olarak bulduk. Ama bizden istenen santimetre kareydi. Hemen milimetre kareyi santimetre kareye çevirelim. Milimetre kareden santimetre kareye bir adım yukarı çıkıyoruz. Çıktığımız her adım için yüze bölüyorduk. O halde yüze böldüğümüzde iki sıfırını e, sileriz. Yani iki bin santimetre kare olarak buluruz. Gelelim son örneğimize. Bu örneğimizde beş yüz santimetre kare on sekiz bin milimetre kareyi toplayalım. Ama e, e, toplamın sonucunda metrekare olarak istemiş. Bunları milimetre kareye çevirelim. Kolaylık olsun bize. beş yüz santimetre kareyi milimetre kareye çevirelim. Ee, hemen santimetre kareden milimetre kareye aşağıya doğru e, aşağıya doğru bir adım var. Yani bir adım aşağı iniyoruz. İndiğimiz her adım için yüz ile çarpıyorduk. beş yüzü yüzle çarparsak elli bin milimetre kare yapar. E, bunun sonucu da zaten on sekiz bin milimetre kareydi. İkisini toplayalım.
O da altmış sekiz bin milimetre kare yapar. Bu milimetre kareyi de metrekareye çevireceğiz şimdi. Milimetre kareden e, metrekareye çıkarken bir, iki, üç adım yukarı çıkıyoruz. Çıktığımız her adım için yüze bölüyorduk. O da sıfır tam binde altmış sekiz metrekare olarak buluruz. Gelelim diğer soruya. sıfır tam onda beş metrekare ve on iki desimetre kareyi toplayıp bulduğum toplamın sonucunu santimetre kare cinsinden e, yazacağız. Bu sefer değişiklik yapalım. Bunların ikisini de direkt santimetre kareye çevirelim. sıfır nokta beş metrekareyi santimetre kareye çevirelim. Hemen metrekareden santimetre kare bir, iki adım var. iki adım aşağıya indiğimizde yüz ile çarpıyorduk. O da beş bin santimetre kare yapar. Hemen desimetre kareyi şimdi santimetre kareye çevirelim. Desimetre kareden santimetre kareye aşağıya doğru bir adım aşağıya iniyoruz. İndiğimiz her adım içinde yüz ile çarpıyorduk. O da on iki, pardon, bir iki sıfır ekliyoruz. bin iki yüz santimetre kare yapar. İkisini topluyorum. O da altı bin iki yüz santimetre kare olarak direkt olarak buluruz. Alan ölçüsü temel birimi ile ilgili e, sorularımızı çözdük. Bugünkü dersimizin e, sonuna geldik. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.